Merhaba arkadaşlar, Aydın Didim Cumhuriyet Mahallesi'ndeyim. 3+1 ayrı mutfak, 2 terası olan, terasın biri deniz manzarası gören bu dubleksimiz 635.000 TL'ye satılıktır. Sembolik, çok az, çok az bir pazarlı olabilir. Nereye yakın bu? Belediyeye yakın, hastaneye yakın, cem evine yakın. Daha nereye yakın? Yani gençlik merkezi var burada, belediye yeni yaptı, oraya yakın. Parklar, marklar her yere yakın. Memur olsanız çok yakın her yere. Efendime söyleyeyim, çok sosyal bir adam olsanız yine her yere yakın. Dubleksimiz en son kat, teraslar sandviç panelle yapılmış. İzolasyonu çok iyi. Enerji kimlik belgesi vardır. Deprem yönetmenliğine uygundur. 635 bin liralık ev bu. Böyle de yollar mollar geniş. Yollar mollar her şey tertemiz. Marketler var yanında, eksik bir şey yok. Hadi Aydın Didim Cumhuriyet Mahallesi'ndeyiz. Dediğimiz evimiz bu. Eve girdik. Evet, gel babacığım. Geldik, hemen zemin katta 2 oda bir banyo var. Bir de tabii balkonları var. Özür dilerim. Kapı çarpıldı. Elektrikler yok. Bunları yakamadık. Burada oda 1. Oda 1. Oda metrekaresi fena değil. Bunlar duvar kağıdı değil. Boyadır. Komple led tavanlar yapılmış. Evet. Oda birimiz bu. Oda 1 bu. 635.000 TL. 635.000 TL. Ve döndük, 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 döndük. Evet. 4-5 yaşında bir evdir. Bu da banyosu. Altta iki oda bir banyo var dedik. Bu da duşakabinimiz. Yani böyle hani genelde 3 milyon, 4 milyon, işte 1+1'ler kaç milyon bilmem ne derken bir de böyle yüzümüzü başka bir yere çevirelim. Yani bu standartlarda 635 bin lira bu evimiz. Bu da ikinci oda. Bu da ikinci odamız. Önünde de ufak bir balkon var. Yani biz de istiyoruz ki çok uygun olsun, herkes mutlu olsun. Emin olun, biz insanoğlu gözümüz hiç doymuyor. Yani öyle bir haldeyiz. Ve geldik. Geldik, geldik. Bu da üçüncü odamız. Üçüncü oda. Sevgili arkadaşlar, bu da üçüncü odamız. Bakın, bunu daha önce Furkan yayınlamıştı. Biri üstü sandviç paneldir. İzolasyonu çok mükemmeldir. Şehrin bütün kamu kurum kuruluşlarıyla iç içedir. Kim kavga etmiş, kim barışmış, kim futbol izliyor, kim la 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 yapıyor. Onların hepsini görüyorsunuz burada. Tam merkezi bir yerde. Hastane burada.
Pazar burada, cemevi burada, belediye burada, cami burada. Efendime söyleyeyim, bu üçüncü oda ebeveyn banyolu diyebiliriz. İçine bir kafanıza su dökeceğiniz bir yer var. Şehrin tam içinde. Tam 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 şehrin göbeğinde. Bir de Cumhuriyet Mahallesi iyi bir mahalledir. Yani şimdi biz burayı drone da sunduk size. Deniz manzarası da var. Daha ne olsun, daha ne olsun. Evet. Üçüncü odayı gösteriyoruz. Evet. Değerli arkadaşlar, bu da teras. Valla ben şu anda Akbükü denizini görüyorum. Didim'in bakın kent meydanını görüyor musunuz? Altınkum, deniz, her taraf. İşte parklar, marklar. Bura geniş geniş büyük parklar var. Efendim yollar var. Yani ayağınız taşa değmez burada. Hiçbir şey olmuyor. Bu da üçüncü oda. Ve salonla ayrı mutfağı da göstereceğiz. Acaba biz bu banyoyu da gösterdik mi? Heh. Bu da eğer o odanın içindekini de banyo sayarsak bu da üçüncü banyo. Bu da üçüncü banyo diyebiliriz. Banyodur burada işte insan kirini mirini temizler, atar, lüf müf yapar. Çıkar. Antep'in hamamları değil orası. Evet ve geldik. Geldik, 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 geldik. Koridorda göster. Bu böyle ışıklar mışıklar var. Bir deforme olan bir durum yok. Boya yapsanız, makyaj yapsanız iyi olur. Evet. Bunca emek, çanak, çömlek nice oldu. Miras yedi destanı. Sevgili arkadaşlar, hiçbir şey eskisi gibi değil. Ama bu da ayrı mutfağımız. Fırın var. Fırın var. Daha başka bir şey yok. Fırın var. Bu da bir şişman buzdolabı yeri. Burada da bir şeyler koymak için. Alın size 635 bin liralık ev. Değerli arkadaşlar, şimdi salonumuza geldik. 3 oda, salon, ayrı mutfak, 2 terası var. Ya dublekslerde genelde 2 teraslık yer yoktur yani. Bunu da bilin. Değerli arkadaşlar, burası da salonumuz. Bakın kafa mafa değmiyor. Boya gerekir. Bu hanımefendi sağlıkçıdır. Şu anda Karadeniz'de, Trabzon'da çocuğu tıp okuyor. Doktor olacak, doktorumuz olacak. Ondan sonra eğitimden dolayı dedi ki Kadri Bey burayı ver. Tamam abla. İşte daha önce fiyatı daha yüksekti. Ve terasımız da burası. Ulan ne trafik var. Evet. Teras da burası. Yazın. Buranın tadından doyum olmaz. Televizyonu buraya koy. Evet. Televizyonu buraya koy. Kendine yabancı filmler izle. Siyahiler araba devriliyor. Bam bam diyorlar. Siz de izlersiniz. Komple burası da böyle. Efendime söyleyeyim.
Belediye Gençlik Kültür Merkezi, Didim Gençlik Kültür Merkezimiz orada. Gösterdin değil mi kültür merkezimizi? Bu yol zaten hani ben daha önce söyledim, yollar çok ırak. Yollarımızda çift bulvar. Evet, bulvarımız bu. Parklarımız da böyle arkadaşlar. Size arz ettik. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Alın size uygun ev. Ben hep 3-4 milyon villa deyince azar işitiyorum. O yüzden şimdi böyle de sındık. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Rojbaş, iyi günler.